Bu videonun konusu arayüz ve menüler. Önce çizim araçlarını tanıyalım. Programı açtığımızda brush simgesi aktif olarak gelmez. Aşağıda asetlerinizin bulunduğu alandan herhangi bir aset seçip kendi Metaverse projenizi hemen oluşturmaya başlayabilirsiniz. Move butonuyla deneyiminizin içine koyduğunuz objeleri sağa sola, yukarı aşağıya ya da ileri geri taşıyabilirsiniz. Rotate butonuyla da objelerinizi istediğiniz yönde çevirebilirsiniz. Select butonuyla birden fazla objeyi rahatça seçebilirsiniz. Preset butonu ise daha önceden hazırlamış olduğunuz objelerdeki davranışları ve komponentleri ya da sahneleri hızlıca kaydetmenizi ve tekrar kullanmanızı sağlar. Kaydettiğiniz presetlere asetlerinizin bulunduğu alandan ulaşabilirsiniz. Hiyerarşi alanında ise deneyiminizin içinde bulunan tüm objeler bulunmaktadır. Bu alanda objelerinizi tek bir objeymiş gibi birleştirebilirsiniz. Kaydetme butonunu kullanarak yaptığınız deneyimi kaydedebilirsiniz. Geri al butonlarıyla yaptığınız işlemleri hızlıca geri alabilirsiniz. Ya da bunun için Ctrl-Z ve Ctrl-Y kısa yollarını kullanabilirsiniz. Rules sekmesinden, yani kurallar sekmesinden kullanıcıların oyununuza geldiğinde onlara hangi ekranın karşılayacağını, görevlerinizi, oyunu kazanma veyahut da kaybetme şartlarının bulunduğu ayarları yönetebilirsiniz. Global parametreler bölümünden avatar ayarlarınızı yönetebilir, oyun içerisindeki kamera kontrollerini değiştirebilir, oyuncu kontrollerini değiştirebilir, aynı zamanda deneyiminizin ışık ayarlarını değiştirebilir ve müzik ekleyebilirsiniz. Projemizi açtığımız andan itibaren editör butonu aktif olarak gelmektedir. Play butonu ise oluşturduğumuz deneyimi test etmemizi sağlar. Share butonuyla projemizi Draft Gallery'de paylaşabilir ve başka kullanıcıların oynamasına imkan sağlayabiliriz. Deneyim paylaşmak arazi istemediğinden dolayı deneyiminizin büyüklüğü ne olursa olsun Draft Gallery bölümünde paylaşabilirsiniz. Publish butonunu kullanarak oluşturduğumuz deneyimi arazimiz üzerinde yayınlayabiliriz. Ayarlar sekmesinde ise ekran çözünürlüğü, efekt ve müzik ayarı, deneyiminizin içindeki mesajların listesi ve oyun kontrolleri bulunmaktadır. Aşağı sekmede tüm varlıklarınızın olduğu alanda bloklar, farklı tipte kullanabileceğiniz hazır asetler, mevcut NFT'leriniz, ayrıca oluşturduğunuz presetler bulunmaktadır. Asetlerinizin bulunduğu alandan Sandbox Marketplace'e erişebilirsiniz. Kendi NFT'lerinizi oluşturmak için VoxEdit kullanabilirsiniz. Siz de hemen web sitemizden Game Maker'ı indirin ve kendi Metaverse projenizi oluşturmaya başlayın.